Hoş bulduk. Ee, çok güzel bir tören gerçekleşiyor. Şu an burada olmaktan çok mutluyum. Sizlerin de emekleriyle güzel bir tören geçiriyoruz.
Evet, öncelikle sizi bir tanıyalım.
Olcay Kutluca ben. Ee, Beyaz T V'de Beyaz'da Konuştukça programının sunucusuyum. Bugün de burada iki ödül aldık. Hem Beyaz T V, Beyaz'da Konuştukça programı olarak hem de yılın en iyi çıkış yapan ekran yüzü olarak.
Evet, evet.
Ee,
Sunucuya bunu sunuculuk yapmak zor değil mi?
yani buradaki sunucuyu izlemek daha zor. Çünkü yaptığım işi başkasının yaptığını gördüğüm zaman kıskanıyorum.
Evet.
Tabii işin esprisi bir yana gerçekten harika bir organizasyon. Çok emek verilmiş. Böyle ödüller de bize motivasyon veriyor, çalışma azmi veriyor. Bize e, güzel bir ödül verildi. Umarım bu ödüller Beyaz T V ailesine gelmeye devam eder.
Beyaz Bey'e çok selamlarımızı iletiyoruz. Bu arada tabii ki Sakarya'ya ilk defa mı geldik?
Çok teşekkür ederim. Daha önce birkaç kez geldim. Ee, Kartepe taraflarını çok beğeniyorum. Sık sık geliyorum. Bu bölgeleri çok seviyorum.
Göstermeye gidiyoruz orada kışın falan, harika oluyor.
E, tabii tabii. O bungalovların olduğu taraflar falan çok güzel gerçekten.
Harika yerler. Peki, iyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Hürmetler, saygılar.
Çok teşekkürler.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar.
Bir resim alabilir miyim? Rica edebilir miyim?